Herkese hayırlı sabahlar. Bugün benimle birlikte bir günümü nasıl geçirdiğimi göreceksiniz. Öncelikle sabah 5.30'da sabah namazına kalkıyoruz. Güne zinde başlamak için sabah namazına kalkmak tabii ki önemli. Ondan sonra biraz dinlenip Kur'an okuyup bakım yapmaya geçiyoruz. Daha sonrasında kahvaltımızı hazırlıyoruz. Tabii ben bir gece öncesinden hazırlamıştım. Çünkü bu kahvaltı bir gece öncesinden hazırlanıyor. Bu aralar sağlıklı beslendiğim için yulaf, avokado, haşlanmış yumurta, işte sebze türü şeyler yiyorum. Hemen ardından üniversiteden, derslerden kalan ödevlerimi yapmaya başlıyorum. Notlarım varsa notlarımı tutuyorum, ödevlerim varsa ödevlerimi yapıyorum. Canım sıkılınca hat sanatıyla ilgilendiğim için o haftaki ödevimi yapmaya çalışıyorum. Ona çalışıyorum. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat hat çalışıyorum. Ondan sonra acıkınca tabii ki akşam yemeğimi yiyorum. Daha önce dediğim gibi sağlıklı beslendiğim için bu akşam yemekte brokoli, yoğurt, et gibi şeyler var. Yemeğin ardından biraz bekleyip kahvemizi elimize alıp hemen kitabımızı alıyoruz ve yorgun bir günü kitap okuyarak ve yatsı namazımızı kılarak kapatıyoruz.